Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle tahinli kurabiye yapacağım. Buyurun hep beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. yüz elli gram şöyle oda sıcaklığında yağımız. İstediğiniz yağı koyabilirsiniz. Yağımız. Şimdi bunun içerisine bir tane dışını yıkadığım bir tane yumurtamızı ekleyelim. Şöyle. Bir bardak sıvı yağ. Şöyle çay bardağımızda bir bardak sıvı yağı ekleyelim. Bir çay bardağı pudra şekeri. Şimdi bir kabartma tozu. Bir tane vanilya. Bunları iyice karıştıralım. Şöyle elimizle. Çok güzel bir pratik, güzel bir kurabiye oluyor. Ortasına tahin koyacağız. İstediğiniz fındık fıstık ortasına ekleyerek yapabilirsiniz. Şimdi iyice bunu karıştıralım. Elimizle yapalım canlarım şöyle. Şimdi şu bardağımızda dört bardak unumuz. Şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Yumurtanızın, yağınızın şeyine göre kendiniz göz kararı. Az da alabilir, çok da alabilir. Ben dört tane ölçtüm koydum. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Hemen misafiriniz geliyorum dediği an hemen yapın.
Şimdi şöyle kurabiyemin hamuru çok güzel oldu. Yumurtanızın büyüklüğüne göre ben de şu yarım bardaktan biraz az un kaldı. Siz ayarına göre kendiniz ayarlayınız. Yumurta biraz küçüktü. Şöyle sizlere göstereyim. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi tepsimi getireyim, yuvarlayarak içerisine tepsimin bütün hamurlarımı yuvarlayarak koyayım. Bütün hepsini bu şekilde yuvarlayacağız. Şimdi şöyle yuvarladık. Tepsime bir güzel koydum. Yapmış olduğum kurabiyelerimi şöyle bir şey yardımı ile ortasına biraz çukur şöyle yapalım. Şimdi bu çukurlarımızın içerisine şöyle birazcık tahin, tahinlerimizi koyalım. Pişince çok güzel oluyor.
Üzerine şöyle biraz şeker ekleyelim. Elimizle şekerimizi şöyle üzerlerine. Daha sonra da fındık, fıstık ne şeyiniz evinizde varsa ona göre şöyle hepsini ekledik. Evet, can ciğerlerim şöyle üzerini fıstıkla süslüyorum, cevizle süslüyorum. Fındık, fıstık evinizde ne varsa koyabilirsiniz. Ben şimdi ceviz vardı, ceviz koydum. Şöyle ortalarına tahini koyduktan sonra biraz şeker ekliyoruz. Daha sonra üstünün malzemesini koyuyoruz canlarım. Hadi hoşça kalın. Piştikten sonra görüşürüz. Servisini sizlere gösteririm. Allah'a emanet olun. Hadi hoşça kalın canlarım. Şimdi kurabiyemi fırına sürüyorum. yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika pişireceğim.
Geçen poğaça yapmıştım. Bu da onun hamurundan artmıştı. Şöyle onu yaparken onu da yapayım dedim. Onun kalanını. Hamurumu derin dondurucuya koymuştum. Şöyle onu da yapayım. Yumurtasını sürdüm. Susamını da üzerine ekledim. Şimdi biraz şöyle beklesin. Daha sonra fırına süreyim, pişsin canlarım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Bu hamuru da ben önceden yapmıştım. Artan da şimdi yaptım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Evet canlarım, şöyle kurabiyem pişti. Çok güzel oldu. Burada da poğaçam. Şöyle sizlere göstereyim. Benim poğaçam çok güzel olur. Yiyenler bilir. Şöyle ayrı bir lezzet olur. Altı üstü çok güzel pişti. Kurabiyenin de altı. Şöyle sizlere göstereyim. Kurabiyemi daha biraz önce çıkaracaktım. Fırınım çok çabuk pişirdi. Evet canlarım, şöyle sizler için bir tadayım. Çok güzel olmuş. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Şöyle poğaçamızı da gösterelim.